Bugün size çok güzel bir hamsi tarifimiz var. Hamsiler de çok taze ve iri. Gerçekten harika bir hamsi. Hamsiler nasıl temizlenir? İlk önce bunu gösterelim. Ense kısmından parmağımıza içine doğru şöyle içini alıyoruz. İç kılçığını da almak için tepeden tutuyoruz. Şöyle aşağı doğru çekiyoruz. Hamsileri yıkadık, temizledik. Yarısını tavada kızartacağız, yarısını da buğulama yapacağız. Bir tane havuç rendeledim. Bir tane acı biber. Yarım demet maydanoz. Yarım çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber, 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım çay kaşığı kadar da balıklarımızı tuzlayalım. Bir tane fırın kağıdını ıslattık. Salatamızı dibe diziyoruz. Balıkları da üzerine dizelim. İkinci kağıdımızı da ıslattık ve üzerini kapatıyoruz. Kağıdı ıslatmamızın sebebi kenarlarını kıvırırken kağıdın şekil alması için. Şu köşelerini keselim fazlalığını. Katlayarak gidelim böyle. Hani bütün evlerde balık kokusunu ev hanımları kesinlikle istemezler ki haklılar. Çünkü birkaç gün evde koku çıkmıyor. Bunu böyle yaparsanız koku derdinden kurtulursunuz. Balığımız hazır. Fırın tepsisine alalım. 180 derecede altlı üstlü ısıttığımız fırına veriyoruz. Aşağı yukarı 30-35 dakika pişiriyoruz. Balığımız 30 dakika pişti ve üzerine açtık. 15 dakikada öyle pişirdik. Gerçekten harika bir eser oldu. Mükemmel bir lezzet olmuş. Salatası, garnitörü var ya, of of. İnanın bu her gün yenir yani ha. Bugüne kadar yaptığım balıkların en kralı bu. Bunu mutlaka deneyin. Çok memnun kalacaksınız. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.